Tenin soğuk, sesin boğuk ve sen bitti diyorsun. Ben titriyorum, titriyorum. Gecenin seheri içimin kederi titriyor. Bitmek, bitmek ne ucuz bir kelime. Biten şey ne kadar da aciz. Mutluluğumu pahalıya ödettiren birine bunları söylemek ise gereksiz. Aslında haykırmak isterdim ardından. Suskunluğumla donup kalmak yerine tırnaklarımı geçirip şu bağrıma, işe yaramaz kalbimi söküp avuçlarına bırakmak isterdim. Göğsünün içine hiç yok gibi saklanmak. Külliyen yalan olan varlığına bir ok gibi saplanmak isterdim. Hissettirmek isterdim. İliklerimde gezinen tarifsiz acıyı. Neylersin ki karşımda boylu boyunca yıkılası bir ben. İçimde ise boğazından sıkılası bir sen var. Suç ne gecede ne de dilimi mühürleyen o zavallı hecede. Hiç sönmeyecek bir ateşi bırakıp da içime nasıl da yaka yaka gidiyorsun. Nasıl da yaka yaka gidiyorsun. Meğer ahrazca dilek tutmakmış tek yaptığım şey. Senin hayallerimi kimsesiz bırakmakmış. Umutla bağlanırken yüreğim yüreğine, olmayan kudretli bir dağ sırtını yaslamakmış. Hangi düşlerin mavi rengi sığabilir ki şimdi bir varize? Tıka basa doldursam içimde biriktirdiğim seni. Bana okuduğun şiirleri de al desem. Yüreğini de al. Hadi bas git be adam. Bas git be adam desem. Yırtıp atsam mutluluk fotoğraflarımızı. Döksem yollarına yaprak yaprak şarkılarımızı. Hüzzam bir besteyle açsam ardına kadar tüm kapıları. Özgürsün artık desem. Daha kolay mı olur gidiş?
Oysa ben çorak köyümün yanık teniyle gelmiştim sana. Başak başak büyüttüğüm yüreğimin bin bereketiyle gelmiştim. Bir çocuğun masum bakışına hapsedip seni, nazarlardan esirgeyen en güzel gözüyle gelmiştim. Ey varlığı içimi dolduran en büyük boşluk, gönül evimi talan eden, sen iz ve yollarına canımı bıraktığın koca bir şehir. Sen girdabında yalnızlığa sürüklendiğim asi bir nehir. Ve şimdi daha iyi anlıyorum. Meğer sen damarlarımda yavaş yavaş dolaşan bir zehirmişsin. Yavaş yavaş dolaşan bir zehirmişsin. Tenin soğuk, sesin boğuk ve sen bitti diyorsun. Kulaklarımda sesin, boynumda nefesin titriyor. Kurduğun dar ağacında parmak izleri, ucunda pularım asılı kalmış. Üzerini bir daha asla koklamayacağım kokum sarmış. Şimdi gök kubbe yerle bir olsa, yağmurlar içime aksa, ben ağlasam, ayağımın altından iskemle kaysa, tüm dünyan temizlense benden ve yıkılsam ardından sırılsıklam. Kader bu ya. Kader kendi kokumda boğulmak da. Kader bu ya. Kader kendi kokumda boğulmak da varmış.